Adam kazanmıyor diyor, bu niye diyor? Kazanmıyor diyor, kazanmıyor.
Ben yanlış yapıyorum.
Evet, şimdi büyükbaş kısmındayım arkadaşlar. 17 Aralık 2022. Günlerden cumartesi. Şöyle bir fiyatlara bakalım, değişme olmuş. Fiyatlarda bir değişiklik var mı bu pazar olsun? Küçük danalara bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, dişi danalar arkadaşlar.
Sen ara.
Ne istiyorsun bu danalara? Pazar olsun.
60 abi.
Hepsine tanesi kaça geliyor?
Kaç tane var? 8 tane var abi.
8 tanesi 60 lira arkadaşlar. Ona göre hesap edin işte.
Televizyon mu?
Televizyon. 8 tanesi 60 liraymış. Dişi danalar.
9 tane.
9 tane pardon. 9 tanesi 60 lira arkadaşlar. 6 küsüre geliyor tanesi. Tanesi 6 küsüre geliyor öyle değil mi? 7 değil.
6'yı geçiyor.
Geçiyor biraz.
6300'e mi neye geliyor?
Ha işte. 6300 lira arkadaşlar.
Besçiye güç yetmiyor.
Dişi dana. Evet.
Gün günü pahalanıyor abi. Gün günü pahalanıyor.
Bir şey alınmaz oldu. Pahalı, hayat pahalı. Şöyle bir bakalım. Evet şöyle. Burada yine danalar var. Tanesine 14 istiyor erkek danalar arkadaşlar.
Arkadaş hemen gitme gel ya. Parayı almadık ya.
Evet, erkek danalar tanesi 14.000 lira arkadaşlar.
Abi 5,5 o ya.
Bir tane dişi dana var içinde. Diğerleri erkek.
Al git al.
Yaklaşık 8-9 aylık danalar arkadaşlar.
Al da git. Kaç ya? Kaç lira? 5 lira.
5 lira istedi dişi danayı arkadaşlar. Bu dişi dana 5 lira.
Adam gitti vallahi. Abi ulan.
Pazar olsun abi.
Baktırırız diyorum. Ne dayın?
Lan neye baktırıyorsun hayvana ya?
Bizi de peşinde dolan.
İneğe ne istiyorsun kardeşim? Pazar olsun.
İneğe 30 diyor.
30 lira. Gebe mi?
5 aylık gebe.
5 aylık gebe. Yaşı genç.
Ha?
Genç mi yaşı?
Yaşı da 5. buzağısı.
5. buzağısı. Bir inek kaç buzağdan sonra yaşlanıyor?
Ha?
Kaç buzağdan sonra yaşlanıyor bir inek?
İnek 8 buzağı, 7-8 buzağı verir ya.
Verir değil mi? Daha orta yaş o zaman.
He canım.
Evet, 30 bin lira arkadaşlar gebe inek. Orta yaş inek. Şöyle. İnek fiyatları da ortalama bir inek 25 lira arkadaşlar. Sağ olasın. Teşekkür ettim. <clears throat> Aa, bir inek de burada var. Şu ineğe bakalım. Bu da gebeye benziyor. Bu inek gebe mi başkan?
Bu boş abi.
Boş. Fiyat ne diyorsun?
Buna fiyat 27 diyor.
27'de kısır inek arkadaşlar.
TikTok'ta mısın, canlı mı yapıyorsun?
TikTok.
Parayı vuruyorsunuz bile.
Yok, para yok ya.
Değil mi? Ne yiyor TikTok'ta? Biliyorum canım hocayı.
Evet. Merhabalar kardeşim.
Ha şöyle bir pazar.
He, şöyle bir milleti alalım ya. Pazarın bu kısmındayım arkadaşlar. Öyle çekim yapıyorum. Evet, bu kısımda böyle. Pazar o kadar aşırı kalabalık değil bu haftalarda. Evet, satıldı mı bu başkanım?
Satılacak, satılmadı.
Ne istiyorsun?
22 lira istiyorum hocam.
22 lira gebeye benziyor. Gebe. Evet, gebe inek orta yaş arkadaşlar. 22 bin lira istiyor. Bu inek. Arkadaş kaç veriyor?
8 aylıkmış abi kanındaki.
He, he.
Gebelik abi. 22 istiyor abi.
He.
19 veriyor abi bu da.
19 veriyor arkadaşlar. 8 aylık gebe inek arkadaşlar. Evet, inek bu. Evet, orada da pazarlık sürüyor. Burada bir dana var. Dişi dana. Buna ne istiyorsun bu dişi danaya? 11 lira dişi dana fiyatı arkadaşlar. Yaklaşık 1 yaşında. 7-8 aylık. 1 yaşına yakın bir dana. Bu 11 bin lira dedi danaya. Evet, iki tane de burada dişi dana var. Fiyat ne istiyorsun dayı bunlara? <clears throat> Fiyat ne diyor?
Çifti 25.
Çifti 25 diyor. 12,5 arkadaşlar. Dişi iki tane. Artık bir yaşına, rahat bir yaşında var. İki tane düve. 12.500 arkadaşlar artık.
12.500 böyle pahalandı yani. Biraz pahalı. Tanesi 12.500.
Ben de pazardayım dedim.
Böyle geziyoruz. Bunları çektik.
Hiç kimse yok. Amına koyayım 5 kişiye pazarlık yap. Bir Allah'ın kulu gelmedi mi yani?
Yiğit adamsın, yapamam sen.
Evet, şurada bunlar var arkadaşlar. Hepsi erkek. Şarole danalar.
Ya Almanla benim malım başka böyle olmadı ki abi. Ben bu malı buraya getirmezdim ha bundan olur.
Burada da pazarlığı bunun görüldü, satıldı.
Ben bu malı satmazdım ben abi şerefsiz.
Bu da bunun pazarlığı.
Malı buraya
Kaç liraya oldu bunlar? Kaça gitti? Ha?
84.
İki tanesi 84 bin liraya satıldı arkadaşlar. 42'şer lira. İki tane simentol tosun. Damızlık
Kaç isterim ha?
çifti 84'e satıldı. Biri bu. Biri de şu. Çifti 84'e hayırlı olsun.
Satıyorsan kardeş gel.
Alana da satana da. Bir de bu arkadaşlar. İki tane boğa. Damızlık var.
Video çekiyor da.
Video çekiyor. Evet, şimdi pazarlığı görüldü ve satıldı.
Bahattin abi. Ben bu malı köyde 25 lira satardım ondan olur.
Ne istiyor tanesini?
Öyleymiş koç.
Tanesine ne diyor başkan?
Bunlara 25'er diyor baba.
25 lira tanesi. Şarole danalar arkadaşlar.
Evet.
Tanesi 25 bin lira. Bir yaşını geçkini birer buçuk yaşında aşağı yukarı arkadaşlar.
1,5 yaş. Mahmut!
Birer buçuk yaşında.
Serdim ne arıyorsun orada lan?
Evet.
Mahmut abi ilk başta kaça çaldın sen bu malı?
25 lira isteniyor. Şarole 1,5 yaşında aşağı yukarı danalar arkadaşlar.
Bu adam bazı 115'e çalmış.
Gel dayı gel, röportaj yapak gel.
Merhaba kardeşim. Ben de dedim karşı çıkacağım.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Bunları verdik arkadaşlara.
Verdiniz mi? Hayırlı olsun. Ne oldu bunlar? Erkek.
53.
Kaç tane? 3 tane mi? 3 tanesi 53 lira arkadaşlar.
Allah verirse seneye bir 53 lira ikisi.
Satıldı.
<laughs>
Bir yaşını geçkin aşağı yukarı az bir şey.
Fazla.
Bir yaşından fazla. 53 bin lira 3 tanesi. Hayırlı olsun kardeşim.
İşin rast gelsin abi.
Teşekkür ettim. Sağ olasın.
Sağ olasın.
Merhaba hemşerim. Ne yapıyorsun?
Merhaba merhaba dayı, bunlar getirdik.
Satılır bunlar, beklemez.
Satılır yok.
Müşteri çok.
Çok.
Kaç lira bunların fiyatı, ne istiyor?
Bunlara 26 diyor da 25'e de bıraktık abi.
26. İnşallah gider diyelim.
Sağ ol abi.
Görüşürüz. Pazar olsun. Evet arkadaşlar. Bunlar da böyle. Hep erkek. Yaklaşık 1,5 yaşında. 300'er kilo da rahat gelir. Pazar olsun.
Allah razı olsun.
Burada bir camızımız var. Palağıyla birlikte. Evet, bir tane dev tosun daha orada.
5 lira.
Evet. Devasal bir tosun arkadaşlar. Damızlık. 80 bin lira isteniyor. Bir tonu geçkin aşağı yukarı.
Bana göre ucuzdur.
80 bin lira isteniyor.
100 lira etmesi lazım. 100 liranın değeri ne? 10 bin lira değeri. Doğru değil mi?
Aynen öyle. 100 lira 10 bin liraya değeri ne?
Gerçeği bu abi. Paramızın değeri mi kalmış?
Evet. Malda bir değer kalmadı.
Çoktan beri pazar böyle bir tutum Bir torba yem yer iki günde bir hem oğlum.
Aynen, bu ne böyle ya?
Yer. Yer.
Koca bir dev.
Bir torba yem kaç lira? 300 lira örnek veriyorum.
80 bin lira arkadaşlar.
Abartmaya gerek yok. E bunun samanı var, şeyi var yanı sıra. Kaç kilo gelir?
Evet, burada erkek danalar var.
Bir tonun üstündedir o.
Alınıp
Çek abi çek çek çek. Ucuz danalar çek çek.
beslenip satılacak bir danalar, kar edilecek danalar bunlar arkadaşlar.
Satılacak. Çek bakayım çek. 9'ar lira diyor ikram.
Fiyat ne istiyorsun kardeşim erkek danalar?
9'ar bin lira istiyor erkek dana. Hep kırma danalar 9'ar lira var. İkram var, hürmeti var.
9'ar lira. Bir yaşına yakın.
Yakın bir yaşına yakın. Güzel danalar.
8-9 aylık var.
Arkalarından da çeker hep simenter melezi. Montagol melezi.
Evet evet. Montogol, simental, melez. Beslenip kar yapılacak danalar.
Montagol melezi. Çek kardeşim çek.
9'ar lira dedin, öyle değil mi?
Efendim?
9.000 lira mı dedin?
9'ar bin lira. 5'i 45 bin lira.
Ha. Tanesi 5'i 45 bin lira.
Hürmeti var, ikramı var.
Evet, pazarlık payı da var.
Pazarlık payı var güzel kardeşim.
Evet. İnşallah satılır diyelim kardeş.
İnşallah nasip nasip. Nasip.
Evet, sağ olasın.
Hadi.
Şöyle gezmeye devam ediyor.
Hesaplı danalar.
Hesapla.
Hesaplı Allah için.
Şöyle bir gezmeye devam ediyor.
Şurada yine dişi danalar var arkadaşlar. Yaklaşık bir yaşında. Bakalım bunlara ne isteniyor.
Çek abi, önden çek. Kaliteli mal bak.
Olur olur. Merhabalar, hoş geldin.
<laughs> Merhaba abi.
Evet, şöyle bir çekim alalım.
Fiyat uygun, kaliteli mal burada diyeceğim.
Evet. Dişi danaların fiyatı biraz daha arkadaşlar erkeğe göre ucuz. Fiyat ne istiyorsun kardeşim? Pazar olsun.
Abi 7 tanesine 74.
7 tanesi 74. Fiyatlar böyle. Şunlar ne? Montofon mu oluyor?
Aynen.
Şunlar montofon arkadaşlar. Şu ikisi güzel. Dişi danalar. Teşekkür ettim. Ahmet abi pazarlık yapıyor.
La herkese bak 24 diyor. Ben sana 20, 22 lira diyor.
Senin istediğin
Ahmet abi.
Şu gebe en son kalan ineğimiz ha. Şu ineği çek.
Ahmet abi hayırlı olsun.
Merhaba abi.
Merhaba.
Ağladın oğlum.
Şu inek 7 aylık gebe. Arkadaşlara 22 milyara bıraktım, daha almıyorlar.
Evet. Şu inek.
Başkanım. Şu inek.
Şu inek. Evet.
19 liraya vereceğim, paramızı alacaksın ya.
Gayet iyi.
21 1 de diyor.
Evet.
19 lira.
Tamam da kızmaz yanlış.
Ne diyorsun ya?
Yanlış uğraşma.
Yanlışsın onda. Yanlış.
Uğraşma.
Ahmet abi yanlış.
He.
Kaç alak?
Yanlış.
Yapın o zaman.
Ahmet abi 20'ye bitirek.
Yok abi olur mu?
20'ye bitirek Ahmet abi.
Yok kardeşim.
Ahmet abi.
22 milyar. He.
Ahmet abi.
He yok.
Yanlış geliyor.
Evet. Şu ineğe 22 bin lira isteniyor.
Hangisi? O benim değil, bizim biraderin o.
O da 30 lira diyorum abi.
30 lira buna.
İkine diyorum da 30 lira.
Gebe mi bu?
Yok.
Kısır 30 lira arkadaşlar. Şu 22 lira falan diyor arkadaşlar.
Ahmet abi ne verecek ki lan?
22'ye bıraktım, kurban oldum abi. Ne isteyeceğim ben abi?
Ya 20 Ahmet abi.
Ha.
Ahmet abi.
Aman iyi. Simentele de çekilmiş.
Ahmet abi sen daha çok güzelsin.
He. Ya Allah razı olsun.
Daha çok.
He. Sağ ol babacığım.
Heh, sen ondan da iyisin.
Allah razı olsun. Kaç alacağım?
Hayırlı olsun. Dedik ya Ahmet abi.
Ben bir duyayım senden. Ya öyle değil.
Ahmet abi 20 lira la.
21 alayım demesin olmaz.
Ahmet abi 20 lira la.
Yok abi verme, 25-26 istiyorlar kardeşim ya.
Kendi de
Yok abi ekmek yemez. Ha oraya giderse ekmek yemez bak.
ekmek yemezse ekmek bana bak hele.
Ben 22'ye vermem. Bak he.
Ekmek yemezse somun yesin.
He. Sen oraya dedin ya şu oğlanı alıyor dedin.
Ekmek yemezse somun yesin.
He ağzını açma.
Bak hele.
He. He. Ağzımı açma.
Bak hele. O zaman 21 lira.
He. Bak ağzımı açma.
Hay 21 lira la.
O da bak 1 milyar aşağı veriyorum ha.
21'e bitsin. Haydi hayırlı olsun.
Şu oğlan için sen dedin ya şeye gidiyor.
Polat sen hayırlaştır.
21'e bitirdik arkadaşlar.
He. O da bizim şeyimize 1 milyar aşağı sana veriyorum.
Hayırlı abi.
Düveyi, ineği, şu ineği bitirdik.
Bunu sana 26 buçuk lira.
Evet, satıldı.
Kardeş bir adet gebe inek 21 milyar.
Hayırlı olsun.
Değil mi?
Evet, bir adet gebe inek 21 liraya.
He. 7 aylık gebe 21 milyar. Arkadaşlar beni arasın.
Evet. Tamam.
He.
21 bin liraya gitti arkadaşlar. 7 aylık gebe bu inek. Evet, pazarlığı görüldü.
Emi satıyor.
Şöyle gelsin. Ne istiyorsun kardeş, pazar olsun.
5750.
5750'yi de fiyat dedin. Dişi dana.
Evet.
Evet. 5750'ye böyle dişi danalar alınıp beslenebilir arkadaşlar. En ucuzlardan biri yani.
Aynen öyle abi. Burada 8 yok abi.
Buna ne istiyorsunuz?
8.
Bu da erkek.
Aynen abi. Alacağım rahat.
Buna da 8 lira isteniyor arkadaşlar. 8000 lira da bu.
Emmi. Kanalını söyle abone olalım.
Doğa ve Teknik Doğa.
Ne?
Doğa kanalı Doğa.
Doğa.
Evet, Doğa.
Tamam. Al abi dayı.
Bir de bu. Bir dana da o arkadaşlar.
Şurayı da al dayı, şurayı da bak.
Burada ne? Fiyatlar ne? Baban ne istiyor? Kardeşim pazar olsun. Şunlara fiyatlar ne diyorsunuz?
Dur abi. Emmi bu
Pazarlığı yapalım. Pazarlığı 24.000 lira erkek arkadaşlar. 24.000 liraya. 24'e mi sat?
26.
26,5, hayırlı olsun iki tarafa da. Kardeşim 26,5'a sattı. Alana satana da hayırlı olsun kardeş. Evet, 26,5'a da o gitti.
Çek ha, iyi çek ha.
Fiyatlar ne kadar fiyat?
Piyasa yüksek piyasa.
Piyasa yükseldi.
Çok yüksek. Ete geldi canlı bana 10 lira 5 lira geldi.
Evet. Mal zamlanmış biraz arkadaşlar. Gerçekten doğru. Evet, şurada montafonlar var. Montofon tosunlar. Ne istiyorsun kardeşim? Pazar olsun.
Bunlara 24 lira istiyor abi.
24 lira. İyice montofon. 1,5 yaşında var mı? Var aşağı.
Bir yaşın üstündeler.
1 yaşının üstünde arkadaşlar. Montofonlar.
Müsaade edin canım.
Erkek. Bunlar da böyle. 25'ten aşağı 1 yaşında tosun yok gibi arkadaşlar. 20, 25, 15.
Lazım aldım ben.
Pazarın bu kısmı da böyle arkadaşlar.
Bu erkek danalar yine. Şu danalara bakalım. Ne isteniyor?
Başka bir vermedim bak 10 liraya götür danayı. 10 liraya götür.
8'e götürün.
Ya abi sen öyle.
Tanesine 8 lira verdi.
Şu dana vermiyor. Ha şu danaya adam 9,5 istiyor bak şu danaya.
Sen ne istiyorsun? Pazarlığı yap.
Şu danaya 9,5 istiyor bak şu danaya bak. Dişi dana.
Pazarlığı yapalım. Sen ne istiyorsun başkan o?
8 ya 10 liraya götürdüm.
10 liraya götür dedin, 8 lira. 8 lira da o verdi. 9'a biterdi aslında. Evet arkadaşlar. 8-10 lira normal bir dana fiyatı arkadaşlar yani. 8-10 lira. Yani 10 liradan aşağı burada bir şey kalmadı gibi bir şey olmuş yani. 5 liraya küçücük bızağlar oldu. Şurada yine simental tosunlar var. Şarole tosunlar var. Simental şarole. Pazar olsun kardeş. Merhabalar gençler. Evet, şuna şöyle bir bakalım. Yine şarole. Ver kardeşim. Hoş geldiniz pazara kardeşim. Fiyatlar ne? Bunların 26'şer lira.
26'şer lira. Aha şu adam çek ha, beyaz değil. Yanına git daha onu çek.
26 bin lira. 26 bin lira fiyatlar.
O ne mi? Kaça yarar abi? Az ver abi.
Şarole danalara 26. Pazar. Çekiyorum.
Karşıyı da çeken mi?
Çekiyorum. Merhabalar abi. <laughs> Evet, pazarın bu kısmı da bura arkadaşlar. Böyle. Bu pazarda biraz satıldı mı, bu alındı mı? Evet, bir tane daha yine. Satıldı mı abi, bu kaça oldu?
27 oldu abi.
24 mü? 27'ye satılmış arkadaşlar. Doğa ve Teknik kanalı Doğa.
Doğa ve teknik.
Ha. Evet, pazarın bu kısmına çıktım arkadaşlar. Buradan bu videoyu bitiriyorum, öbürünü devam ettiriyorum. Peşi sıra öbür bölüm.